Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Hepinizin niyetine ne düşünceniz varsa cevap bulmanız dileğiyle fincanımı açacağım. Sizleri bekletmeden bakalım neler var, ne söyleyecek bize fincanımız. Evet, kısmetlisiniz, yani kısmetleriniz sıçradı. Bir şeyde ikinci kademeye geçiyorsunuz. Ee, yani bir tur dönülmüş, sanki bir dağın etrafında bir kez dönmüşsünüz. Şimdi tam ikinciyi dönmeye başlıyorsunuz. Aynı yerlerden bir daha geçeceksiniz ama daha yüksekten, hani şey, dağa tırmanan bir yolu çıktığınız gibi düşünün. Ee, yani aynı konuları ikinci seviyeden öğrenmek, birer e, hani böyle daha ileri bir e, seviyede eğitimini almak gibi. E, bir tam tur ama böyle çevresini döneceksiniz bir şeyin. Ee, yaşadığınız her şeyin, yaptığınız her şeyin şöyle bir dönüp üstünden geçeceksiniz. Bu defa e, daha böyle yüksekten bilir, daha eğitimli, daha tecrübeli e, vesaire vesaire bir gözle bakacaksınız. E, yani ve daha bütün ayrıntıları görüyorsunuz. Birinci turda göremediğiniz bütün ayrıntıları göreceksiniz. E, bu biraz böyle geniş çaplı bir şey canlarım benim. Yani son iki senede mesela diyelim ki atıyorum bir sene ya da iki sene. Son bir sene ya da iki senede ne yaşadınız? Belki de üç sene. Böyle düşünün yani. E, biraz büyük çaplı bir şey. Neler yaşadıysanız sırasıyla tekrar bu konuları şöyle bir tur atarak üstünden geçeceksiniz. E, ama bir üst kattan gerçekten e, bu defa bilerek, hani o içinden geçerken göremediğiniz şeyleri e, hani daha önce o turu atarken yanınızdan insanlar geçti, binaların arasından geçtiniz vesaire vesaire, olayların arasından geçtiniz. Bunları aynı seviyeden, göz hizasından gördünüz. Şimdi yukarıdan baktığınız için onları bütünüyle göreceksiniz. E, yani tepeden ve tamamını, ne, ne içinde, bu olay neden karşıma çıktı, bu insan neden o köşeden dönüp karşıma çıktı, ben şu iki binanın arasından niye geçtim, bunların hepsini yerli yerince e, oturtacaksınız kafanızda, anlayacaksınız yani hepsinin sebebini e, ve buradan artık bir bitiriyorsunuz. Burada bir e, sınavı, bir sınıfı yani geçmek gibi bir şeyi bitirip e, bunun üzerine çıkıyorsunuz. Canlarım benim, kocaman tertemiz bir araba var. E, aranızda araba almak isteyenler varsa, yani o kadar e, güzel, böyle bembeyaz, bakın görüyor musunuz, ve kocaman bir şekilde çıkmış. E, araba alacaksınız inşallah, almayı düşünenler, düşünmeyenlerin de belki içine bir anda böyle bir e, sevda düşebilir, bir istek düşebilir veya karşınıza böyle bir fırsat çıkabilir. E, burada bakın tertemiz güzel bir e, araba. E, hiç böyle bir şeyim yok, yani almayı düşünmüyorum, düşüneceğimi de sanmıyorum diyenler, yani bakın burada arabanın arkasına hemen böyle bak bakıyorsunuz. Hani bir yol, e, aydınlık bir yol, manevi bir yol, böyle bir yolculuğa çıkma şeyi içinde olabilirsiniz. Yani bu arabanın bir hayalet araba gibi böyle bembeyaz e, çıkması bu sebeple olabilir.
Yani kendiniz burada daha gerçekçi bir şekilde e, kanlı canlı bir insan gibi dururken bu bir e, düşünce balonu gibi, hayal gibi, e, hani bir böyle bir yolculuğun şeyi, ilk adımı, tohumu, düşüncesi kafanızda oluşmuş olabilir. E, bu konuyla ilgili bir de yani bir haber, bakın burada bir kuşunuz var. Yani e, bir haber, bir gelişme, e, güzel bir şey yaşanacak. Bu arabayla, yolculuğa çıkmakla, bütün bu konuları, hani ilgili olabilecek bütün konuları kapsasın diyelim. Hepiniz için başka bir şey olabilir. Ee, yani bir de değil iki kuşunuz var da burada bir tanesi henüz başınızın üstünde konmuş duruyor. Bir e, şey bir yere uçtuğu yok ama şu uçuyor. Yani bir haber e, uçuruyorsunuz, gönderiyorsunuz bir yerlere. Bir muradınız olacak burada. Nasıl biz at görüyoruz, at murattır diyoruz. E, o dönemin şeyi o. Yani dönemin aracı o. E, bugün de e, araba. Yani aynı şey aslında, hani araba almaktan ziyade e, bir muradınızı gerçekleştirmek de burada, bu yola çıkmak falan. Böyle şeyler olabilir yani. Çok zaten tuhaf çıkmış yani, bembeyaz. Bir konuda artık mantıklı düşünemiyorsunuz. Çok düşünmüşsünüz bir konuyu. Yani e, işin içinde başkaları da var. Kim haklı? Onu mu suçlayayım? Bu haklı ama o da kendince haklı. E, ben de haklıyım kendimce ama e, elimden de bir şey gelmiyor falan. Böyle arada kalmışsınız. Bir e, bir sürü insanı, hepinizi ilgilendiren bir konuyla ilgili artık gerçekten kime hak vereceğiniz, kim, kime kızacağınız bilmiyorsunuz. Yani duygularınızla mantığınız birbirine girmiş vaziyette ve artık mantıklı düşünemiyorsunuz bu konuyla ilgili. Başınızı öne eğmişsiniz, böyle çaresiz hissediyorsunuz. Bekliyorsunuz ki her şey kendiliğinden hani rayına otursun, su akar yatağını bulur. Artık yani bir şey demiyorum ben. Ötekini de suçlamayacağım, kendimi de suçlamayacağım, berikini de suçlamayacağım. Ne oluyorsa olsun ama bu şekilde de mutlu değilim, isteğim başka. Böyle bir moda girmişsiniz ama yani düşünmeseniz iyi edersiniz zaten gerçekten de bu konuyu. Biraz böyle şey yapın, edilgen kalın. Yani kendiliğinden hakikaten bir süre sonra geri dönüp baktığınızda en azından ne hissedeceğinizi, ne düşüneceğinizi daha mantıklı bir şekilde bulabilirsiniz. Yani şu anda bu konuya çok yoğunlaşmışsınız bir süredir ve artık işin içinden çıkamıyorsunuz. Bağınız olan insanlar bunlar, yakın çevrenizde sevdiğiniz insanlarla ilgili konular. Yani Ahmet'e kızsam hem seviyorum hem kızıyorum bir bakıma. Mehmet'e kızsam işte o da kendince haklı. Yani hem kızıyorum hem seviyorum. E, anlıyorum da bir taraftan. E, herkese karşı böyle duygular içindesiniz yani. O yüzden duygular allak bullak olmuş ve e, gerçekten ne hissedeceğinizi, ne düşüneceğinizi bilmiyorsunuz. Bırakın bu konuyu, düşünmeyin. Kim ne yapıyorsa yapsın. Herkesin e, hatası da şeyi de kendine. E, yani düşünmeyin, bırakın. Biraz hatta bu insanlardan uzak kalma şansınız varsa uzak kalın. Biraz böyle kendi içinize dönün. Ee, sonra daha sağlıklı bir şekilde yönelebilirsiniz tekrar bu konuya. Sizi artık üzmeye, yıpratmaya başlamış.
Önemli, çok önemli bir görüşme var. Ee, ama burada e, yani nasıl desem, çatının altında yaşayacak kişilerden habersiz e, onların üstüne bir çatı kuran iki kişi var. E, tıpkı hani iki babanın, iki annenin bir araya gelip gel çocuklarımızı evlendirelim deyip onları zorla bir odaya koyup kapıyı kilitlemesi gibi. Yani onlara sormadan, onların fikri alınmadan o, yapılan bir şey var. Verilen bir söz, atılan bir adım. E, ve burada iki kişiyi mutsuz ediyor. Bir tanesi öyle çok mutsuz görünmüyor yani ama diğeri çok mutsuz görünüyor. Yani e, gerçekten burada e, tamamen böyle bir şey. İki taraf birleşmiş e, ve farklı iki kişiyi, daha küçük iki kişiyi, kendilerinin ardında altında bulunan iki kişiyi e, birleştirmek üzere bir karar veriyorlar. O kişilere sormadan. Böyle gönülsüz bir evlilik yakın çevrenizde meydana gelebilir. E, yani kişiler e, yarın şununla evleniyorsun gibi böyle e, haberdar olabilir ya da hani zorlanabilir biriyle evlenmeye. Ee, dediğim gibi ama burada bir taraf e, şey görünmüyor. Bir taraf hani çok mutsuz görünmüyor. Yani e, haberi yok, mutsuz ama hani evlenir de. Yani o kadar ölümcül bir mesele değil onun için ama diğeri e, yani belki de hani kendinden vazgeçer. Öyle zorla o çatıya girerse, o çatının altına e, belki kendine bir şey yapar. Hani o derece mutsuz edecek bir şey onu böyle görünüyor. E, dolayısıyla bu kötü bir şey. Yakın çevrenizde böyle bir e, durum varsa e, bence siz de bunun yapılmaması, eğer bir tarafın bile gönlü yoksa yapılmaması için elinizden geleni yapın. Yani öyle gönülsüz iş olmaz. Burada çok e, kötü bir şey görünüyor yani. Ee, Bir karde kardeşiniz var mı? Kardeşiniz veya kardeş gibi gördüğünüz bir insan ama bana kalırsa kardeşiniz. Ee, ve eğer kardeş gördüğünüz bir insansa bile onunla da akrabalığınız var. Yani kuzeninizdir. Hani anlatabiliyor muyum? Ee, bir akrabalık şeyi, kökten bir bağlılık mutlaka var. Ee, bana kalırsa direkt özbeöz kardeşiniz. Ee, bu kişiyle beraber bir e, şey bir yola çıkıyorsunuz. Yani ama başkalarından gizli. Yani ne diğer kardeşler bilir, ne anne bilir, ne baba bilir. Ee, böyle gizli kapaklı yapılan bir şey olacak. Bir e, beraberce halledilecek ama bir günah gibi. Böyle hani biri bir şey yapmış, e, işte efendim evdeki antika vazoyu kırmış gece, diğerini kaldırıyor. Kalk bunu beraberce kimse görmeden götürelim, parçalarını en ufak parçası bile evde kalmayacak şekilde toplayalım, bir yere gömelim. Bu tarz bir şey. Yani bir e, hatayı, kabahati ortadan kaldırmak üzere yapılan bir şey. Ama e, hadi gidelim o antika vazoyu kaldıralım derken e, bir başka şeye çarpıp düşebilir, e, kırabilirsiniz karanlıkta.
Tam olarak böyle bir şey var. Çok dikkatli hareket etmeniz gerekiyor. Yani bir hatayı telafi edelim, bir borcu kapatalım, bir özrü e, dileyelim, e, af, bir affa nail olalım derken e, tam tersine ikinci bir özür işleyebilir. E, işte affedilmek şöyle dursun, daha beter e, kınanabilirsiniz. Hani e, böyle bir çok dikkatli hareket etmeniz lazım. Anlatabiliyor muyum? Hani bir borcu kapatayım derken yeni bir borca girmek gibi. Böyle bir e, hata yapmadan hareket ederseniz güzel, iki taraf için de halledersiniz. Ama eğer hata yaparsanız ikiniz de bunun altından kalkamayacağınız gibi diğer insanlar, hani gizli hareket ettiğiniz için diğer insanlar da sizin üstünüze gelir. E, yani yiyeceğiniz kötek de iki katı olur bu defa. Hani e, hadi sen e, söylemedin, sen de mi söylemedin? E, hadi o küçüktü düşünemedi, sen de mi düşünemedin? Böyle her şey çarpı iki boyuta gelir. E, ama bana kalırsa e, burada siz biraz daha aklı selim e, ve daha böyle mantıklı karar veren tarafta duruyorsunuz. Bir, birlikte hareket edeceğiniz kardeşinizi dinlemezseniz onun planları biraz böyle sizi aşağıya çekecek, mantıksız, ayağı yere basmayan planlar olarak görünüyor. Eğer bir an böyle gaflette bulunur da ona uyarsanız, tamam bir deneyelim derseniz işte bu dediğim hataları yapabilirsiniz. Siz kendi bildiğinize onu çekmeye çalışın. Eğer öyle yaparsanız e, düzelecek. Yani öyle yaparsanız bu hatayı telafi edeceksiniz. O vazoyu gömeceksiniz. Hasarsız bir şekilde oradan da çıkacaksınız inşallah. E, A harfi e, ve bir de S harfi, e, yani Samsun'un S'si ve A'sı, buradan gelecek güzel bir haber, bir e, olay, bir gelişme sizi çok mutlu edecek. Bunun ardından bir de yol görünüyor, yolculuk görünüyor. Yolunuz da aynı şekilde aydınlık çıkmış. Evet, bakalım başka neler var. Ailenizden biriyle küsmüşsünüz. Aranızda böyle e, hani ailesinden, baba evinden af bekleyen, e, öz, şey yeniden oraya kabul edilmeyi bekleyen böyle birileri varsa bu af gerçekleşebilir. Bir e, hani ailede küslük gideriliyor. Hani e, oradan uzaktaysanız da, orada yaşıyorsanız da yani bir şekilde aile içinde e, bir buz çözülüyor. Özellikle ama e, uzakta olanlar, hani yıllar önce ayrılmışsınızdır ailenizden. İşte kaçarak, reddedilerek, yani yıllarca görüşmemişsinizdir. Böyle yılların ardından gelen bir e, affedilme, bir bir araya gelme, böyle bir şey söz konusu olabilir. Duygusal anlar yaşanabilir bununla ilgili. E, bunun haricinde e, hanede bir güzel bir kalabalık var.
E, iki gruptan oluşuyor böyle arka arkaya ama hani e, hep böyle salonlarda çekyatlar karşılıklı olur ya, burada öyle değil de sinema gibi böyle arka arkaya e, iki şey çekyat düşünün. E, ikisi de kalabalık, aynı yöne bakıyor. Hani aynı amaç için e, bir araya gelmiş hanenizde iki ayrı gruptan oluşan bir kalabalık var. E, hani bir sizin aileniz gibi düşünün. Bir de hanenize misafir gelen bir aile, bir kalabalık gibi düşünün. Ama e, burada şey yok. Hani birbirinden bir beklenti, birbirinden bir e, olacak bir e, konuşma falan yok. Ortak bir noktaya sanki hani komşunun elinde televizyon yokmuş da çok önemli bir şey varmış, o da sizin eve izlemeye gelmiş gibi. E, aynı noktaya bakıyorsunuz. Yani bir ortaklık söz konusu burada. Dışarıya karşı bir ortaklık. E, hanenin dışında gerçekleşen bir olaya karşı e, tek hane olma, iki haneyi birleştirip e, bir aileymiş gibi davranma, hareket etme. Böyle bir e, güzel bir amaç için e, bir bir araya gelme, toplanma var hanenizde e, ve gerçekten bir yerden haber bekliyorsunuz. Ya bu anlamda hani akrabalarınız olabilir, komşularınız olabilir. Hani önemli bir e, gününüzde onların desteğini arkanızda hissedebilirsiniz. Yani tam olarak arkanızda oturup hani biz buradayız, e, gerektiğinde biz devreye gireriz şeyini hissedebilirsiniz, duygusunu onlardan. E, iki kişi bir yere gideceksiniz. Gideceğiniz yer e, içinizden bir birisinin böyle şeyiyle ilgili. E, hani ya eğitimiyle, mertebesiyle, e, kariyerinde yükselmesiyle ilgili, yani bir birinin bir e, şeyi bir adım ileriye taşıması, yükselmesiyle ilgili e, iki kişi gidiyorsunuz ama sizin mi e, konu yoksa yanınızdaki kişinin mi e, yükselmesi, onu bilemiyorum. Fakat gideceğiniz yerde biriniz bir topuklu ayakkabı giyecek ve o şekilde döneceksiniz oradan. Biriniz yükselecek, biriniz mertebe alacak e, ve geri döneceksiniz. O yüzden aranızda böyle mesela şeyse hani e, iki arkadaş gidip bir sınava giriyorsunuz ama kimse bir kişi seçilecek. Bu tarz bir şey de olabilir yani. Veya biriniz diğerine refakat etmek için gidiyor da olabilir. Biri sonuç olarak yükselip dönecek. Evet canlarım benim, bu kadar e, falınız. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.